Zaten o hali de bir yıl uzatmadılar mı? Seçime o halle gitmek istediler. İktidara şöyle bir sözümüz var. Öyle değil. Biz samimiyiz. Pakette biz samimiyiz diyorsanız eğer, pakette Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nı lağveden bir madde koyun. Bakın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir yıldır üst üste yaptığı bütün hataların arkasında Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı var. Sayın Cumhurbaşkanı hala bunun farkında değilse çok yazık. Kendisine de yazık, ülkeye de yazık. Tertemiz bir internet, temiz bir sosyal medyada istiyorsanız bu internetin müsilajı olan, Goebbels'i bile mezarda ters döndüren bu iletişim başkanlığı var ya, trollerin efendisi iletişim başkanlığını kapatın, samimi olup olmadığınızı görelim. Size de hayır getirir bu. Memlekete de hayır getirir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın başı da böyle ikide bir belaya girmez.